altmış sekizinci soruda verilen cümlenin eş anlamını bulmamız gerekiyor. Bu tür sorularda biliyorsunuz bağlaçlar, zarflar, sıfatlar veya rakamsal ifadeler oldukça değerlidir. Hemen bakıyoruz soruya. The member of the research team who deserves being awarded most uf, is certainly aman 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 the chief of the laboratory staff. Yani en çok hak eden kesinlikle şef dediği için buradaki kesinlikle şef ifadesi ve hak etmek ifadesi karşılık bulmalı. Hemen A'ya bakalım. The chief of the laboratory staff works harder than anybody else, so he must be awarded. Hani kesinlikle güle güle. Bursa, if member of the research team deserves to be awarded, it's definitely the chief. Evet, işte burada. Sen olursun. Ceyhan, the biggest award should be presented to the chief in to the laboratory who is better qualified than anyone else in research team. Kesinlikle nerede? Gören var mı? Ben göremedim. Denizli, the chief of the laboratory staff should have been awarded than... Oho! Hadi güle güle dostum. Edirne kesinlikle var mı içinde? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Yok. Sana da güle güle. Hoş geldin yar diyoruz. Bursa'yı seçiyoruz.